Ya vurdum Ali. Oğlum çok kişi geliyor. Oy.
Yana vurdum, vurursun.
Ya oy Gazi. Aa, kazandım kazandım kazandım. Ya vursan. Abi şimdi şimdi V S atak be. Birimiz birimiz olsun, birimiz birimiz de olsun. V S atalım. Kütüphane atalım. Bence güzel.
Süper abi.
Hem de izleyiciler de bir V S videosu izlemiş olur.
Tamam o zaman iki tane güçlü kişi aynı oyun aynı şeye denk gelmesin. Cihan abiyle beni aynı takıma koymayın yani.
Aynen. <laughs> Ali. Ali sana diss attı bu.
Gülüyorum kanka.
Ne düşünüyorsun?
Gülüyorum kanka. Gülüyorum. Bugün Amigo'ya nasıl yenildiğini görüyordum ya. Mal mal yorum.
Oo. Kur abi odayı. YouTube like'ı at kanka. Bu şekilde kütüphane oynayabiliriz.
Yapıyorum bu odada ya.
Geçsene Gazi valla bak.
Emin misin?
Eminim geç.
Oğlum tek tek başına oynamak daha kolay zaten. Kafanız mı güzel sizin? Bizim üçümüzün on sekiz tane kill
Bu bu T D M değil ki.
T D M değil oğlum bu.
alması lazım. Adamların
Doh başlat boş yapıyor bu. Ağlayacaksa oynamayalım amigo.
Oğlum hayır. Bir kişinin on sekiz kill alması lazım. Sen tek başına on sekiz kill bize karşı alamazsın.
Ben alamam ama.
Tabancada falan.
Bak U C'sini iddiaya varım.
Tabancada falan. Tabancada falan. Tamam çık lan. Çık.
Çık.
Gel bu maçı oyna.
Kesin dedi.
Çık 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 çık. Hayır hayır itli, hayır. Olay büyüdü.
Ya. Tamam.
Kazanırsanız kaç U C göndereceğim size? Onu söyle bana.
sekiz bin yüz.
Yok artık. Hadi hadi.
Yani kanka bak M dört olsa döndürürsün T D M normal T D M.
Bilmiyorum, ben de denemiş olacağım kanka.
Tamam kardeşim. Kaç U C söyle. Oynayalım adam gibi. İlla telefonu elime aldıracaksın bana.
İs- <laughs> Telefonu nerene alıyordun ki?
Kaç U C söyle?
Ay merak ettim, nerede oynuyorsun?
Nerede oynuyor?
Sol alttan gelmiş.
Bak Gazi bir yaptı bile. Ben bu maçı kazanırım.
Kanka bitmeyecek.
Kazanırım.
Gazi'nin vurması lazım. Bizim hiç vurmamamız lazım.
Ne alakası var oğlum? <gasps> Dop puştu bak.
Bak. Bir de Doha gitti.
Pusu atmış.
Mesela herkes bir olacak şimdi. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Amigo sıra sende.
Beni bağlamaz. Oğlum her yerden ayak sesi geliyor. Bu kötü oldu. Dur geliyorum. Neredesiniz lan?
Gel abi.
Bak.
Pusuyorum yine aynı yerde.
Dur dur. Çok e, Doha.
Hı.
Ya Gazi'nin üzerine, bir kişinin üzerine oynamamız lazım.
Ben ben bağlamaz o.
Gazi vur. Aranızdaki en iyi oyuncu vursun o zaman. Ben vuruyorum.
Ben o zaman.
Tamam ben ikiyi aldım o zaman. Eğer diyorsak.
Hadi.
Yani aşağıda o da.
Yo ver.
Ee,
<laughs> Yuk yukarıdaki çok hasar verdi. Ali'nin canı yüzde bir.
Yok bir mermi vuramadım lan. <laughs> Ben tut, mermi tutturamadım.
Şu yukarı kal.
yani şey, Amigo buna tutar hiç.
Ulan nerede pusladın daha?
Ee abi U C'sine demedik mi pusarım da şey de yaparım.
İstediğini yap oğlum, keyfine bak.
Tamam abi pusuyorum ya.
Helal lan Gazi.
No mercy!
Killing spree for the red team!
elli vurabilmişim ya.
Clear!
Baş oğlum gittim ya.
elli beş.
Expired!
Kaç canım var?
yüzde seksen.
Ali bilerek ölüyor galiba.
Çok az canı var. Yok lan.
Kanka yemin ediyorum var ya, M S farkı ya. yüz kırk sekiz M S'nin ağzına sıçayım ben.
O- Oğuz'un Oğuz'un M S'si çok iyi bu arada ya.
Çok yüksek oğlum adamın M S'si.
yirmi sekiz.
Ha?
Çok iyi oğlum senin M S'in.
Oğlum neden adam?
Ben V S yaptığımızda fark ettim. İnanılmaz fark ediyor yani.
Clear!
No, tek yedim lan.
Ya.
Ya yeleğim yoktu ki. Doğru.
Şerefsiz Ali, orada ne işin var ya.
<laughs>
Put.
İsmail şey T D M gibi olmuyor.
Geliyor yukarıdan geliyor.
Dead!
altmış.
Nice shot!
Ay kaç.
Ya vurdum. Ali canın gitmedi mi?
Hayır sıfır.
Clear!
Oy karı geçtim karı, hadi bakayım.
Sen tavada ne yapacaksın onu merak ediyorum.
Dead!
Nasıl?
Çoban.
A V M'si var. A V M miydi o?
Bilmem.
Mor bir şey vardı. A V M var herhalde. Ölmeyin ha.
Oğlum yemin ediyorum var ya. Bak arkasına geçsen de ölüyorsun ya dohla. Oğlum bir bismillah.
Eğlencesi var.
Ops. Oğlum çok kişi geliyor.
Onun üstüne bir şey almış.
Gelme gelme yokuz. Oğuz ben geçince vur.
Nice shot!
Ah!
Abi vermiyor.
Oh!
Reloading!
Oy karı geçmese iyiydi. Abi ya imkansız bir şey. Bunlar çok zorluyor.
Abi ben
<laughs>
Helal.
on iki on iki oldu.
Go.
Abi beni pompalı niye öldürmüyor? Sıçacağım ama.
Reloading!
Ha, on saat şarjör değiştir.
İki tane vurdum.
Cover me!
Vurdum bir de.
The red team doesn't have a lot of time left.
Vurdum gene alırsın amigo.
Clear!
Kanka vurdum da saymadı ki.
Oy! <laughs>
Vurdum vurdum. Kan çıktı da saymadı. <clears throat>
Tabanca geçmiş.
Çok gergin ya.
Pompalı
Ya canım ya. Oğlum yetmiş yedicik mi? Nasıl lan o kadar vurmama rağmen ha?
Target down!
Hadi be.
Abi hayatta Deagle'ı geçemem.
Helal.
Hayatta geçemem, aldınız ya. Hayatta geçemem kanka.
Oğuz, o Amigo'yu destekle.
Killing spree for the red team!
Diyecektim.
Neyse Doha ölüp durayım ben.
yedi dakika var ha.
<laughs>
Geliyorum yavaş.
Ayağına sıktım bir tane, gir vurursun.
Güzel, aldım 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 aldım.
Ah!
Evet.
Ayağına vurdum, vurursun.
Yani çık kaç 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 kaç.
Ya
Topuk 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 onu aldım.
Lan lan lan.
hayır hayır vur. Birini vursam olacaktı. Aa, kazandım kazandım kazandım.
Çık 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 çık.
Ya vursam var ya bak yine kazandım, yine kazandım.
Yok.
Kazandım oğlum gerçekten bak dur. Victor. <laughs> Kanka.
Abi ben bilerek ayağına ayağına sıktım.
Kazandım.
Sen, sen şu an kazandın mı?
Evet.
Lan böyle zaten kazanırsın oğlum.
Benim on yediye on altı kanka. Hayır sen ne dedin? Kazanamazsın dedin kanka.
Kanka ben win alamazsın. Hani bizi on sekiz kill'den bahsediyorum ya ben. Yani onu, onu alamazsın diyorum.
Hayır.
Havadan bahsediyor.
Böyle zaten ben
Tavayı da atıyordun Doğa. Bir saniye daha olsaydı.
Doğrudur kankam, sen kazanmış ol. Böyle zaten alırsın. Ben demek istediğim, benim demek istediğim sen anlamamışsın galiba.
Tamam iki versus iki yapın hadi bir de.
Ben hani on sekiz kill üzerinden konuştum ya ben. Geçemezsin hani bizi alman çok zor çünkü tavaya geçtikten sonra üç adamı geçemezsin anlamında söyledim.
Tamam ben Cihan abi sana hediye olarak o zaman şey gönderiyorum.
Hı.
Uçak gönderiyorum.
Abi benim orada doksan... Hayır uçak istemiyorum ben. Sıçarım ha. Ben orada doksan bin U C var. O U C artacak. yüz bin olacak.
Sen daha avantajlı pozisyonda. Ben mesela üç kere öldürdüm.
Tamam abi istemiyorum tamam. kırk yıla bir kere U C gönderecekti bir. Hayatım boyunca hiç kimse bana U C yollamadı.
Tamam ben U C'yi zaten göndereceğim.
Yok abi istemiyorum ya.
U C'yi zaten göndereceğim.
Vallahi istemiyorum.
Hatta şu an bin U C'm var.
Hadi do hadi hadi do hadi.
T D M mi açayım?
İstediğin aç. iki versus iki yapalım bu kütüphaneyi.
Göre ne istiyorsan kütüphane
Tamam,
Kütüphane zevkli
yapalım ya.
kütüphane iki vs iki.
oluyor. Bu neyine dur bir saniye başlama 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 neyine neyine abi. Bak, kazanan uçak atsın o zaman tamam.
Tamam.
Kaybedenler kaybedenler kazananlar uçak atıyor abi direkt.
Tamam hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Çok vurdum. Ben de.
The blue team has scored for the first time!
Aldım. Canım az göstermiyorum ben.
Aşağıdan da yedim. Aşağıdan da vuruyor. Dikkat et.
Lan.
Can basmam gerek.
<clears throat>
Bak Allah aşkına Doha yüz on iki vurmuşum. Kanka geliyorum bekle.
O da öldü.
Aa!
Eline sağlık. Gel gel rushlayalım oraya.
Bir tık can basacağım.
Bas.
Valla soldan gelmiş ulan. Çok beleş öldüm can basarken. Aşağı atlayana bir vurdum.
Oğlum desene aşağı atlıyor diye duymadım ben, vurdu beni böyle şey.
Aşağı atlayana bir vurdum dedim ya oğlum. Sen duymadın mı beni?
Lan.
Helalsin.
Nerede lan bu diğeri?
Bilmiyorum beni seni ayı vurdu beni.
Kanka M S çok fark ettiriyor ya. Sprey atan adama vurmuyorsun demek ki.
O çoban canı kaç. Düştü diye bıraktım.
Yok ben bana vuruyordu.
<laughs> Niye ölmedin lan? Ne koyayım ya. Eline sağlık.
Öteki nerede bilmiyorum.
Alttaydı, sol altı arkandan gelebilir, dikkat et. Oy ikisi de buradaymış oğlum.
Oğlum head head gidiyor. Doğun elli altı canı gidiyor sadece ya. Oğlum çok saçma.
Amigo aşağıda.
otuz Do Doha ben otuz yedi vurmuşum chat orada. Canını yedim ya. O imkansız bir şey. Kaç tane mermi vurdum?
Bir dakika. Oğlum kaç vuruyor? Niye kimse damage yemiyor?
Oğlum M S'leri çok düşük kanka.
Gelme amigo.
Görmedim ya.
Ali'nin canı yirmi bir vurmuşum sadece.
Var ya.
Amigo aşağıdaydı.
Biliyorum biri de şeyde. Suya.
Atlarsa söyle, ben zemindeyim.
Okey.
Ali yukarı çıkıyor.
Atladı atladı canı bir.
Helal.
Geldim.
Vurdum ona bir. Çok iyi.
Ulan. Yetişemedim.
Mutant var.
Ya.
Ah.
Helal.
Kanka çok zor geçecek bu ya.
Lan lan bu da gel. Oğlum. E ses gelmiyor.
Ya Allah aşkına duvarın arkasındayım kanka ya. Bu kadar abartı olmaz ya. Onu bir geçeyim ben onu.
Çok vurdum.
Ah kan çıktı. Yazmadım.
Aldın onu. Helalsin.
Canım bir.
Burada bile kill almaya çalışırken ölüyorum ya.
Dur.
Alışkanlık yaptı sende herhalde.
Aa, Groza'ya geçmiş.
Helal.
Eee andaki.
<clears throat>
Dikkat et.
Burada ortada. İşte.
Şu an.
Oy Gazi!
Ay.
<laughs> Dur kanka, onda kar var, dikkat et.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Çok iyisin bro.
Dikkat et. Silahın ne senin?
Pomp.
H S'si var amigo'nun.
Çok vurdum Gazi'ye. Canı bir iki kişiler.
The blue team is about to win.
Ay vuramadım ya. Güzel oynuyoruz. Güzel güzel. Uçağı alıyoruz amigos. Adios. Alıyoruz. Vuruyoruz. Kırıyor. <laughs>
Bu da Oğuz.
Sen de aldın onu.
Canım az.
Bana arkadan geldi. Helalsin.
Birader.
Diğer vurmadı onu.
Kaç tane vurdum ben sana? yetmiş sekiz canı var.
Abi what the f-
Oy.
Ay.
Bir kar doksan sekizi geçemedim ki.
Helalsin kanka. Dikkat et.
altmış dokuz da şunu vurdum.
Kanka çok sıkıntı bu.
Silahını söyle.
Ha dik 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 dik.
Silahını söyle. Okey. Ben ayarlayacağım.
Kafaya vururum bir tane. Lan!
Allah Hasan!
Oğlum o karı geçmeseydi iyiydi ya.
Kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Helal.
Üç kişi saldı.
Yukarıdan geliyor.
İki kişi saldı. Benim yanıma gelebilirsen.
Bir tane vurdum ya. Geleceğim.
Benim hassasiyet ayarlayayım.
Bekle. Kanka yakalamasın bunlar. Bunlara yenilmeyelim.
Dur geldim.
Ya Deagle elim yapış yapış olmuyor.
Sen de sen de iki tane vurdum. Kanka. Arka doğ doğ.
Sağ
Yok kanka
Hayda.
sağlam.
yok yok.
Hadi aldım abi.
Geçtim kanka.
Helalsin.
Anla ki canı çok az.
Ay çok az canı kanka. Vur geçersin onu her türlü, çok iyi.
Ya.
Oh be.
Lan takıldım.
Vurdun mu hiç?
Karakterim takıldı. Yok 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 dikkat et.
Lan çok vurdum. Deagle'ı geçti o. Doh yakaladı kanka bizi. Yakın oynayalım.
Vurdum bir tane yakına. Çık geri.
Geçemesin pompalıyı. Canım yok. Geri çık geri çık.
Arka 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 arka.
O çok az canı var.
Ah!
Oy. Vallahi son anda arkayı kurtardım ha.
What? Amigo.
Üf.
Ya kanka elli üç vurmuşum.
Oo. Pompalı ya.
Doh'un canı bir kanka, şurada şurada canı bir çocuğun.
Vurayım mı?
Vur vur.
Vurdum, can azaldı. Canlı.
Onu sal, onu sal, onu sal, onu sal.
Pardon pardon. Vur deyince hepsini vurdum. Canım az.
Sağdakine vur, sağdakine vur, sağdakine. Ali'ye vur, Ali'ye, Ali'nin canı az. Aha.
Tamam tavaya geçtim.
Kanka.
Kanka gittik.
Dikkat et. Bir vurdum Deagle'a.
Yaklaşma sakın. Hava atıyor oradan.
Bir daha vurdum. Tavası yok onun şu an.
Dur onu ben alayım, onu ben alayım, onu ben alayım.
Kanka. Heh.
Tamam.
Ya.
Tava var.
Vallahi kaçarken öleceğim diye çok korktum ha.
Ö Amigos ne yapıyoruz?
Dost sana geliyor.
Benim canım yok, canım yok, canım yok.
Lan tavam nereye gitti?
Kanka adam geldi, canı az, canı az, vurursun ona.
Ya kayamıyorum ki ya.
Canımız yok. Dur dur toplayalım.
Aa kafasına vurdum. Kanka <laughs> yemin kafasına vurdum.
Oğlum tavan nereye gitti?
Dohta tava aldı. Geri çık, geri çık kanka. Gazi bulmamız lazım. Geri çık. Dohta tava var. Dohta tava var.
Bende tava yok. Sen dikkat et. Kanka tava atmış.
Lan oğlum tavayı attım yanlışlıkla.
Can, canım çok az.
Tavayı attım yanlışlıkla.
Canım çok az.
Hayır.
Oy!
Lan! Attı. Kanka fırlattan geçiremedim.
Oğlum bak sana bir şey diyeyim mi? Bir buçuk saniye dayansan Gazi'ye vurdum tavayı.
Allah.
Headshot attım ölmedi yemin ediyorum.
Valla. Lan ben de Gazi'ye tavayı arkadan fırlattım. Bir tane de normal vurmuştum. Adam düşmedi, ölümsüz çıktı ya.
Arkadaşlar öde.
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 Abi bana uçağım gelmedi diğer maçtan bir kere. O gelecek.
Öde.
Hayır, uçağım gelmedi.
Geldi ki o.
Gelmedi do.
Öde.
Bakıyorum do.
Öde abi.
Bakacağım.
Öde.
Öde.
Tamam edeceğim, dur. Dur.
Öde hadi. Öde.
İnanılmaz be.
Bana uçak gelmedi hala. Aa, uçağım yok. Amigo uçak.
Vallahi oğlum,
Botları kral abim yazmış. Dur. Buna biz... <coughs>
havada, havada az kalsın yakalıyordum seni de.
Ya vallahi beleşe gitti kanka ya.
Ya oğlum bu fırlatmayı değiştiremiyoruz mu ya? Tam şeyin üstünde. Kaymanın.
Eee, aynen şey oluyor. Ne yazayım ben buna? <coughs>
Amigo ödersen sevinirim.
Gönderdim kardeşim. Vıdı vıdı yapma.
Dur lan U C, U C ekliyoruz, dur bekle.
Bana da, bana da geldi.
Tamam ben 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 Doha yükledim. Sen şeye yükle, Gazi'ye.
Ha o zaman bin U C'm var.
İkinizden de birer tane değil mi ya? Abi bir dakika, böyle anlaşmadık abi.
Ya artık Doh. Lan saçmalama.
Yok.
Abi cıvıtma.
Bak bir şey diyeceğim. Bana kendinize gönderin deyin, göndereyim. Bunu gönderdiğim zaman P U B G Mobile'e gidiyor direkt. Hibe ediyoruz oraya.
Tamam olsun.
O da mı olsun diyor ya.
İsterseniz bir daha V S atalım ama ağlamak yok.
Bak a-
Ee,
Atalım.
adam adam yemin ediyorum matematik yap desen yapamaz.
ağlamak yok yani.
Para girdi işin içine. Profesör kesildi pezevenk.
Kanka eğer bir şey söyleyeceğim bir saniye. Eğer iddiayı büyütüyorsak, kendinize güveniyorsanız büyütelim abi. iPhone on ikiye kadar çıkarız biz Amigo'yla.
<laughs> Yine mi iPhone on iki ama yeter ya.
Oğlum on iki tane.
YouTube izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, sağ ol arkadaşlar.
Seviliyorsunuz arkadaşlar.